İstanbul'da padişah sofralarında yer bulan leziz suyuyla ünlü Zeynep Hatun Çeşmesi yok olmak üzere. 500 yıllık tarihi çeşmenin betona boğulan son hali içler acısı.
Padişahın içtiği tek su. İdris-i Bitlisi'nin hanımı Zeynep Hanım tarafından 1521 yılında, yani tam günümüzden 500 sene önce yaptırılmış bir çeşme.
Osmanlı padişahları suyunu içti. Ancak Zeynep Hatun Çeşmesi'nin son hali içler acısı.
Kanuni Sultan Süleyman'dan 4. Murat'a, 3. Selim'den 2. Mahmut'a kadar bütün sultanlar arkamızdaki bu çeşmenin suyunu içtiler.
500 yıllık tarihi çeşme İstanbul'da Eyüp Sultan'da, İdris-i Bidlisi Tepesi'nin arkasındaki ara sokakta.
Osmanlı padişahlarının su içtiği ve üst kısmı namazgahı olarak kullanılan Eyüp Sultan Gümüşsuyu'ndaki tarihi Zeynep Hatun Çeşmesi'nin son kalıntıları da yok olmak üzere.
Çeşmenin büyük kısmı asfalta gömülmüş durumda. Binlerce kişi tarihi değerinden habersiz yanından geçip gidiyor. Bir zamanlar padişah sofralarında yer bulan o leziz suyuysa çoktan kurumuş.
Su gurmeliği Osmanlı İmparatorluğu döneminde İstanbul'da çok popülerdi. Su gurmeleri İstanbul'daki kaliteli suyun peşinden koşardı. Bu çeşmenin suyu o kadar lezzetli bulunuyor ki çinko kaplarla mühürlenerek buradan alınıp Topkapı Sarayı'na götürülüp saray ahalisinin içtiği su.
İstanbul'da tarihi birçok çeşmenin kaderi ortak. Önce su kaynaklarına evler yapılıyor, ardından kuruyan çeşme betona boğulup yok oluyor.
Çeşmelerin kaybolmasının hikayesi aslında su kaynaklarının üzerine yapılan binalarla başlıyor.
Maalesef Cumhuriyet döneminde inşa edilen işte bu evler İstanbul'un en kaliteli suyuna sahip Zeynep Hatun Çeşmesi'nin su kaynaklarını kuruttu. İstanbul'daki eski çeşmelerin yaşadığı kaderi paylaştı. Yolların yükselmesi ve üzerine kaldırımların yapılması nedeniyle 500 yıllık çeşmenin büyük kısmı yerin altında kaldı.
Çeşmenin sadece üst kısmı görünüyor. Aslında yaklaşık 1,5-2 metre derinlikte bu çeşmenin daha toprağın altına kalan kısmı var.
Tarihçi yazar Mehmet Dilbaz, çeşmenin acilen onarılıp suya kavuşturularak tarihe sahip çıkılması çağrısında bulundu.
Buraya bir çevre düzenlemesi yapılabilir. Sembolik olarak su akıtılabilir. Hem muhteşem yüzyıl diye mazimizle övünüyoruz hem de geçmişimize sahip çıkmıyoruz. Bu üzücü açıkçası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.